Selam dostlar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün yine harika bir yere geldim. Şöyle size göstereyim. Çok ilgimi çeken bir yerde. Şöyle bir yol üstü ama yine de durup sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle önce bir görünümüne bakalım. Mükemmel bir yer dostlar, mükemmel bir yer. Şöyle yavaş yavaş çıkmaya çalışalım. Çok yüksek bir yerde. Şöyle göstereyim dostlar. Ne zamana, hangi döneme ait olduğunu bilmiyorum ama gerçekten ilgimi çok çekti. Şöyle kaymadan çıkabilsem çıkacağım dostlar. O kadar ilginç yerler ki. Şöyle göstereyim. Birkaç tane merdivenle çıkılıyor. Şuradan. İnşallah bir hayvan bir şey yoktur. Yine çıkmış şöyle dostlarım. Şurada hemen üst tarafta bir tane mağaramız var. Biraz daha çıkmaya çalışalım. Bakalım çıkabilir miyiz? Şöyle çok ilginç ve değişik yerler. Şuradan şuraya girebilsem. Evet dostlarım. Muazzam, muazzam dostlar. Hemen şurada keza yine kapalı bir yerimiz var. Şöyle biraz daha şuradan çıkalım. Bakın dostlar. O kadar nefis ki anlatamam size. Gerçekten harika. Mağara içinde mağara var burada. Şöyle öz tarafını göstereyim size. Tabii ki burada çıkacağım bir yer yok. Çıkılmıyor ama şuradan ne kadar yakında gösterebilirim onu da bilmiyorum. Şöyle göstereyim dostlar. Yakınlaştırabilir miyim? Bakın dostlar.
Hemen şöyle tekrar şöyle inelim. Şuralar kazılmış. Şöyle göstereyim. Bariz eskilerden elle oyma. Şöyle yerler var. Bakın dostlar. Baya bir kazma yapılmış burada. Tabii her taraf zamanla çalıyla çırpıyla kapanmış. Çıktığım yer çok yüksek bir yer. Ama şuraya çıkıp buraya görmek isterdim içinde neler olduğunu. Ama maalesef o kadar çıkabilecek gücüm yok. Veyahut da çalılar kapatmış, çıkamıyorum dostlar. Harika, nefis bir yer. Bakalım şuradan çıkalım, yavaş yavaş inelim dostlar. Tabii ki burada karşıma ne çıkacak onu da bilmiyorum. Ondan tam detaylısıyla alamıyorum. Ama şu kadarını söyleyeyim size. Gerçekten mükemmel yerler. Şurada yine bir taşın altında kapalı bir yer var. Çalılarla kapatılmış. Zamanla kapanmış dostlarım. Şöyle inebilirsem ineceğim. Tekrar şöyle göstereyim ne kadar yüksek ve güzel bir yer olduğunu.
Şuradan yavaş yavaş inelim bakalım. Şurada şöyle bir yön verilmiş. Tabii şu anda görünmüyor ama burada kesik taşların olduğu ve yön verildiği. Buradan da şu yukarı mağara doğru gidildiğini biliyorum. Ne kadar için, ne kadar derinlikte, ne kadar gidiyor onu da bilmiyorum ama merak da ediyorum. Çıkamıyorum da. Ama şu kadarını göstereyim size. Mükemmel, harika bir yer. Gerçi insanoğlunun eli değmediği yer yok. Oralar hep kazılmış. Her taraf. Şöyle üst tarafları daha bir mükemmel. Tabii oraya çıkılmıyor. Demek ki eski insanlar çıkabiliyormuş. Nasıl bir güç ve nasıl bir yol tercih ediyorlarmış. Onların tabii taşlar hep kesilmiş. Hep yönler, yollar verilmiş ama tabii şimdi zamanla her taraf çalılar, ağaçlar kaplamış. Çıkılmıyor. Her bir oymada, her bir taşta bir oyma var. Bir eski izlerden izler var. Hemen üst tarafında bakın yine kapalı bir yerimiz var. Tabii oraya pek mümkün değil. Bariz belli ya taş oda, mezar oda olması gerekiyor. Çünkü yanında yöresinde çok değişik figürler var. Ama burada görünüyor. Burada nasıl görünüyor onu da bilmiyorum dostlar. Şuradan biraz daha ilerleyelim bakalım. Daha neler göreceğiz.
Bakın hemen şu arada yine bir kaya mezar görünüyor. Hemen şöyle göstereyim. Kapalı bir kaya mezar dostlar. Evet dostlar, başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşçakalın.